Salih bir kraldır, bir de güçlü bir kraldır. Nerede geldiğine, nerede gelmiş onu da kimse bilmiyor. Yani ihtilaflı konudur. Bir kısmı diyor Mısır'da, bir kısmı diyor Şam'da, bir kısmı diyor İran'da. Ama racih olan Allahu alem İran'daymış hükümdarlığı. Çok eskideniymiş Zülkarneyn. E, seddi yapmış. Meşhurdur Kur'an'da e, şey Zülkarneyn'in. Evet. Peygamber değil ehli sünnet itikadına göre salih bir kraldır.
Bir kafir cahillik ile Müslüman görmek mi daha ehvendir? Yoksa bir Müslümanı cahillik ile kafir görmek mi ehvendir? Bir babanın biri kız, üç, yani bu ayrı soru.
Ne, nasıl bu anlamadım.
Bir kafiri cahillik ile Müslüman görmek, yani bir kafiri bir kafiri cahillik ile Müslüman görmek mi daha tehlikelidir? Yoksa bir Müslümanı cahillikle kafir görmek mi? Yani Müslümana kafir demek mi tehlikeli, kafire Müslüman demek mi tehlikeli?
Her ikisi de tehlikeli. Yerine göre her ikisi de tehlikeli. Ama en tehlikeli Müslümanlara kafir demektir cehaletten dolayı. Bu tehlikelidir. Çünkü burada nas var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor o kifir onda yoksa sene döner. Bir de kafire de Müslüman değilmez. Bu da naslar var. Biz vela vel bara ilan edeceğiz kafirleri. Sen Allah'ın tekfir ettiği, Allah'ın kafir dediğini nasıl Müslüman dersin? Yani Allah'a baş kaldırıyorsun bir nevi. Yerine göre kişi de tehlikelidir. Yerlerine göre ayrı ayrıdır hükümler. Evet. Ama bu en çok Müslümanlarda kullanılıyor. Yani Müslümanları insanlar tekfir ediyorlar. Bu bir beladır. Şeytanın bir fitnesidir. Bunu da ümmette, sahabe toplumunda bile çıkarttı. Hariciler Hazreti Ali zamanında çıktılar. Müslümanları tekfir ettiler. Bu beladır. Resulullah bundan da haber vermiş. Bunları da öldürün demiş. Onun için bu tehlikeli bir şeydir. Evet.
Bir babanın biri kız, üç erkek, dört çocuğu var. Kız hariç diğer çocukları namaz kılmıyor. Baba namaz kılıyor, lakin mezhebinin gereği namazın terkinin hükmünü bilmiyor. Esasen miras hukukunu da bilmiyor. Muhtemelen miras demokrasi dininin kuralları gereği taksim edilecek. Kız evlat da kız evlatta tevhid bilinci var. Miras taksiminin evlat, erkek evlada kız evladın iki katı olduğunu biliyor. Lakin namazın terkinin hükmünü de biliyor. Bu kız ne yapmalı? Benim hakkım bir erkek kardeşlerimin hakkı iki midir demeli? Yoksa ne yapmalı?
Hayır. Ee, şimdi bu namazın terki hükmü bu çetrefilli bir meseledir. Bunun hükmünü biliriz. Bunu oturtamayız biz. Bunu mahkeme kararı oturtur. Yani alimler oturtur. Onun için e, o kızın e, yapabileceği iş eğer tevhidi biliyorsa ne yapacaktır? Kendi şeriate göre alacaktır. Gerisini bırakacaktır.
Anlatabildim mi? Yani benim şeriate göre hakkım budur. Eğer kardeşleri deseler hayır alacaksın fazla parayı, evet alır. Mahkeme de vermiş onu. Alır ama onu yemez, onu tasadduk eder. Kendi hakkını alır. Kendi hakkı halalıdır. Yarı miras. Gerisini tasadduk eder. Evet.
Devamında bu kardeşlerim namaz nedir, tevhid nedir bilmiyorlar. E, malın, mülkün onların eline geçme.
O senin sorumluluğun değil. Geçse geçmese o Allah Allah bileceği bir iştir. Allah yaratmış. Allah bu, bu düzeni kurmuş. Allah-u Teala onların hakkında hüküm verir. Senin elinden gelmez onlara hüküm vermek. Sen ne zaman yönetici olsan o zaman sorumluluk altına girersin. Şimdi zayıf bir kulsun. İster sen ol, ister ben olurum. O kadın değil, ben olsam bile aynen şeyi yaparım. Evet.
Ana rahminde bir bebeğin felç, akıl bozukluğu, ciddi anlamda aza bozukluğu gibi tespit edilirse bir hastalığı, ilmen bu çocuğun ölümünü istemek haram mıdır? Yani tıp çocuğun hastalığını tespit ediyor ve ebeveyn de ölmesini istiyor. Bu caiz midir?
Vallahi arkadaşlar bu türlü sorular bana sorulmaz. Bunlar büyük alimlere sorulması lazım. Çünkü bu naziledir. Nazile nedir? Yani olmayan bir şeylerdir. Ha?
Güncel bir mesele.
Güncel bir meseledir. Ee, bunun gibi çok meseleler var. Güncel meseleler. Bunlar bir alime de sorulmaz. Aslında alimler heyeti toplanıp buna karar verirler. Mesela biz bu konularda şahsi fetvalarım var ise de vermiyorum ben. Neden? Çünkü ben şuna inanıyorum. Bu konuları alimler değil, e, alim değil, alimler heyeti vermesi lazım. E, alimler heyetinin fetvası çıktıktan sonra biz gönül rahatlığıyla o fetvayı nakil yapıyoruz. Ama evet benim içtihadım var ama ben o içtihadı e, söyleyemem. Ama şöyle bu kadarını söylerim. Bu konuda e, bazı alimler ihtilaf etmişler. Bazı alimler diyor eğer Müslüman tabipler, inanan doktorlar evet bu böyledir böyledir derse ve kesin bunun da e, tecrübesi, deneyimi var ise yani bunun vakı bulmuşsa o çocuğu aldırmakta bir mahsur yoktur. Yoksa tevekkülün, kadere inanmanın bir itibarı kalmıyor. Anlatabildim mi? E, bu bir şeydir. E, bekleriz inşallah. Biz soruyoruz ara ara e, alimlerimize. İnşallah ortak bir karar çıksa onu şey yaparız ama evet bu bir güncel konudur. E, benim şahsi tercihim de var ise ben burada onu naklet yapmıyorum. Evet.
Ee, Selamünaleyküm hocam. Allah sizden razı olsun.
Sizden de.
Kur'an ölülere dua diye okunabilir mi? Bilhassa sormamın sebebi Hazreti İbrahim babasına dua etmişti. Hazreti Nuh da müminlere dua ediyordu. Ölülere dua etmeyi Kur'an mı söylüyor? Bir haşa Peygamberimiz namazın içinde atası İbrahim'e dua ediyor. Salli barik ayetleri. Yani Fatiha okunabilir mi? Ya da Kur'an dua için okunabilir mi?
Evet, bu sorunun altında başka bir soru yatıyor aslında. Bu soru bir e, istidraçtır. Yani Allahu alem. Belki e, soran kardeş bunu kastetmiyor. Ama bunu duyan o bir tayfa bunu, bunu bu sorudan bunu çıkartır. Ben desem evet, burada evet Fatiha diyenler Fatiha okumak işte Kur'an'dır. Dua yerine gelmiş. Zaten Fatiha'nın da bid'ati buradan yerleşmiş. Yani güzel bir niyetle. Fatiha nedir? Kur'an'ın e, en güzel surasıdır. En bereketli surasıdır. Ne yapmış Allah Subhanahu Teala? Fatiha'yı şey yapmıştır. E, Ummul, Ummul Kitap'tır. Onun için Fatiha en güzel duadır da oradan e, dua edelim. Değil. Ölüye dua edilir. Kur'an okunmaz. Kur'an okumak bir başka ibadettir. Ama Kur'an nasıl okunur? Ben Kur'an'ı okuyorum. Benim zaten okumam, Kur'an okumam salih ameldir. Onun ecri otomatik olarak tabir caiz ise babama gidiyor. Bu niyetli olur. Ama ben bu Kur'an'ı okudum. E, gidip e, ecrini babam için gönderim. Bunun üzerinde alimlerimiz ihtilaf etmişler. Ehl-i sünnet alimleri. Racih olan olmaz demişler. Bazı olan diyen alimler de var. Ama onlar da diyen de sen evinde oturup okursun. Özel bir surada değil. Yasin, Masin vesaire. Bunların aslı yoktur. Ne yaparsın? Bütün Kur'an'ın hatim yaptıktan sonra ya Rabbi bunun ecri benim için nasıl gelirse babam için de, yani dedelerim için de, yani amcam için de, yani arkadaşım salih bir insan vardır onun için de gitsin. Buna cevaz vermişler. Zaten otomatik olarak dedik bu ona gider babana. Çünkü bütün salih ameller babalar için gider. Asıl Resulullah'ın hadisidir. Veledun salihun yed'u lehu. Salih bir evlat senin için dua yapar. Sadece bu amel kalır senin için. Öldükten sonra. Dua da, dua demek de Kur'an okumak değil. Duanın e, fıkıhta e, özel bir yeri var, özel bir ahkamı var, adabı var. Dua da nedir? Elini kaldırıp Allah'tan istemektir. Kur'an Allah'tan istemek diye bir şey değil. Allah'ın kelamıdır, kitabıdır, okuması ibadettir. Kur'an ayrı bir şeydir. Ha Kur'an'ın içinde dua e, ayetleri var, onlar ayrı ama Kur'an bizim anayasamızdır, kaynağımızdır. Her şeyin kaynağı Kur'an'dır. Onun için Kur'an e, diyen, caiz veren alimler iyi niyette vermişseler de sonradan ne olmuş? Kur'an refe kaldırılmış, sadece ölüler için okunuyor. Buradan şeytan bir giriş yapmış. İşte bu da şeytanın tuzağındandır. Şeytan gelip Kur'an okumayı bıraktırmaz. Çünkü o kadar cahil değil dedik şeytan. Şeytan bak bugün de e, din düşmanları da gelip sana din din dini yer üzerinden kaldırırım demiyor.
En büyük ülke bunu yaptı. seksen sene devam edemedi. Çöktü. Onun için bizim Deccal'in de adamları İslam aleminde dini kaldırıyorum demediler. Dediler dinin bir cüzünü kaldırırım. Ha sen Müslümansın, git camide dua et. Biz karışmıyoruz sana. Senden Allah'ın arasında. İçini boşalttılar. İşte şeytan da öyledir. İçini boşaltır. Kur'an'ı okumayı gelip cahil, o kadar cahil değil. E bu, bunu diyen bize İslam aleminde bu hükmü kuranlar kimdir? Şeytanın ta kendisi değil. Şeytan adamlarıdır. Askerleridir. Hizb-ü şeytandır. Ne yaptılar? İçini boşalttılar İslam dinini. E şeytan bunları öğretmişse kendisi ne yapar? Gelir sana demez ki Kur'an okuma, namaz kılma. Ama içini boşaltır. Yani çok Müslüman oldun, dört dörtlük ibadet ediyorsun, Evliya Allah şeyine çıktın, gelir baştan senin işini bozar. Orada da ne yapar? Bir ufak şirk atar böyle, bir zerrece. Senin itikadına her şeyin bozuldu. Yani bir tane çok güzel bir yemek yapmış. Çok güzel. Bir tanesi gelir içine bir zıkkım gibi bir, bir, bir damla bir şey atar. O da gelir yemek rengini mengini değiştirir mi? Hiçbir şeyini değiştirmez. Ama asıl yemeğin hedefi nedir? Onu yerken oh diyersin, tadını alırsın. Çok güzelmiş. Kokusu güzel, görüntüsü güzel, her şeyi güzel ama kaşığı koydun ağzına eyvah diyersin, bu nedir? İşte şeytan da senin amelini öyle yapar. Onun için Allah Teala bak ben her zaman söylüyorum. Kehf surasının son ayetinde Kul hel unebbiukum bil ehserine amale, amelleri boşa çıkanları söyleyeyim mi size? Ellezine dalle sa'yuhum fil hayatid dünya. Hayat, dünya hayatında sa'yuhum, çabalıyorlar, amel ediyorlar, koşturuyorlar ama teraziye gelirken getirdikleri amel geçersizdir. Defolu maldır. Gönderin bunu. Kabul olmuyor. Sonra diğer ayette ne diyor? Amiletun nasibe. Tasla naren hamiye. Amile çalışıyor. Nasibe gece gündüz. Zımba gibi çalışıyor. Ama o çalışma nereye götürüyor onu? Ateşe. Tasla naren hamiye. Neden? Çünkü ameli Allah'ın emrettiğine göre değil. Onun için Kur'an okumak da bunun hükmündedir. Evet.
Kabir ehli yakınındaki başka bir kabir ehlinden rahatsız olur mu?
Ha, kabristanda evet. Kabir ehli e, şimdi her çeşit kendi ameliyle. Kabir ehli sünnet itikadına göre ameline göredir. Eğer amelin salih ise ravd min riyadil cennet olur. Cennetten bir bahçe olur. Eğer amelin talih ise, gayri salih ise, salih değilse, bozgun ise, Allah'ın sınırlarını aşmışsan, yani küfretmişsen, yani şirk etmişsen, ya masiyet işlemişsen, cehennemden bir çukur olur. Bu özeldir. Ama bunun haricinde, bunun haricinde kabir ehli komşusundan direkt bir azap almaz. Zararlı olmaz. Ama nedir? Şimdi mesela Müslüman kabristanına bir tane geldi, bir salam verdi. Selamu ala kavmi dal muminin dedi, bu bir duadır. Bu duanın bereketi ne olur? Bütün kabristana yayılır. Her çeşit orada nesibini alır. Yani azabı hak etmişse o gün azabı azalır. Kabirdekilerin. Yen cennetten bir bahçaysa yemeği artar. Saadeti artar. Kabirde. Eğer sen yanında bir kafir var ise kabrin yanında, insan dünyada da öyledir. Kafire komşu olmak ister mi? Korkar. Ya azap geldi kafire, beni de alır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, benzetiyor toplumu o cemiye. Hangi cemi? Diyor, bir cemidesiniz, altakiler, cemi, altakiler kalitesiz insanlar, üsttekiler sosyete insanlar. Altada, alta ne var ceminin? Koku var, pislik var, fara var. Üstte ne var? Lüküs yerler var. Geliyorlar diyorlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, alttakiler cemiyi kazıyorlar, üsttekiler diyorlar bize ne? Kazsılar. Ha? Ne olur? Cemi batar. Batsa bize ne diye bir şey yoktur. Batsa cemi hepsi batar. Lüküs de batar. Ha? Bodrum da batar. Toplum böyle çöker. Allah'ın azabı geldi, gelir. Onun için insan kafire, ehli masiyete komşu olmasını istemez. Komşusu her mahal salih olmak ister. Allah da bunu emretmiş. Onun için o tövbe doksan dokuz taneyi öldürdü. Eski bir ümmetten, Yahudilerdendir. doksan dokuz taneyi öldürdü. Tövbe aradı. Bir alim dedi tövben yoktu, onu da öldürdü. Yüz oldu. Sonra bir alim, hakiki bir alim buldu. Evet tövbe var dedi. Ama tövbe yaparsın, kabul de eder Allah. Kim Allah'tan senin arana girebilir? Ama sen tövbe de etsen Bir de dönersin. Neden diyer? Sen akıntın bozuktur. Yani olduğun toplum akıntısı seni bir de götürür kötülüğe. Sen bu akıntıdan kurtar kendini, o bir akıntıya git. Bu köyden çık, o bir köye git. İşte alimler diyorlar ki önemlidir. İnsan etrafındaki toplumda. Bak ben, ben sizinle kalksam otursam devamlı Müslüman kardeşler bir arada ben günah işler miyim? İşlemezsin. İşlesem bana dersin ne yapıyorsunuz kardeşim? Destekli olursunuz. Ama benim yanımdakiler ben işlerken beni al, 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 alkışlasalar ne olur? Ben de gaza basarım. İşte mesele budur. Mesele e, onun direkt e, zararlı olmaz ama zararlı gelebilir bu, bu, bu konuda yani. Onun için Müslümanlar Müslümanlar kabrinde gömül, kabristanında gömülmesi lazım. Hepsi bir arada. Evet, elhamdülillah.
Son bir soru. Ee, uğursuzluk atta, kadında, evde olur hadisinin izahını yapabilir misiniz?
Allah bu kardeş Azeri'dir belki. He?
Bunu Musa soruyor da.
Musa soruyor. Musa da bunu kopyalamış Azerilerden. Çünkü Azeri kardeşler bunu sordular benden. Ben dedim bunu inşallah detaylı olarak e, bir ders yapacağım bunun hakkında. Yani Musa biliyor. Yani sesli bir ders on on beş dakika delilleriyle inşallah bunu anlatırım. Çünkü bu bir de e, bazı insanlar e, fitne e, oluyor. Şöyle fitne oluyor. Bilerek değil, anlamıyorlar. Zahiri. Yani dört hadisçiler bunlara diyoruz. Arapça bilmiyorlar. Yani Arapça çat pat biliyorlar. Ne anladıysalar bu budur diyoruz. E bir günde e, çok var televizyona çıkan ilahiyetçilerde, ben de Arapça anlıyorum. Ümmeti karşısına alıyor. Yani de bir kısmı var ilahiyetçi de değil. Böyle yetişmiş, kendisini aydınlatmış, işte çıkıp e, ümmete dört mezhebin tersine, zıddına fetva veriyor. Bunlar çok var. İster bilerek, ister bilmeyerek, ister cahillikle yanlış anlıyorlar. Ama kısacası uğursuzluk yoktur. Eğer olsaydı bu üç şeyde olurdu. Bunu detaylarıyla inşallah anlatırız.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Şimdi e, akideyle alakalı e, akideyle alakalı kıyamet zamanında Hazreti İsa'nın e, yeryüzüne tekrar gönderileceğine alakalı adam ona ben inanmıyorum diyen bidat ehli vatandaşlara biz nasıl davranacağız?
Neyle?
Yani onlara anlatıyorsun. Diyorsun ki bununla alakalı çok hadis var, nas var. Ama adam diyor ki yok diyor, hiçbir hiç, hiç kimse diyor gittikten sonra geri gelmeyecek.
İşte batıl istidlaller yapıyorlar.
Vallahi kardeş,
Bu adamların bizim indimizde bu adamlara yapılacak olan muamelenin nasıl olması lazım hocam? Bu adam bilinçlidir yani. Cehaletten değil yani. Bilinçli hadislere karşı alerjik durumları var. Alerjileri var adamların.
alerjileri var ise zaten ehl-i sünnetten sapmışlar yani. Alerjisi varsa bizim camiadan değil. Gitsinler kendilerine başka bir şemsiye bulsunlar. Bizim camiamızın kaynağı Kur'an'dır. Kur'an da tek başına değil, sünnet de onunla olması şart.
Biz bunlara böyle söyleyenlere ceza meza vermemiz gerekiyor mu hocam?
Ehli sünnete göre ehli sünnete göre e, itikadın gereğindendir. Hazreti İsa yer üzerine iner. Hadisler bu konuda mütevatirdiler. Bütün alimlerimiz tevatir, tevatir haddine gelmiştir bu itikad meselesi. Onun için ehli sünnetin itikadındandır. Hazret İsa yer üzerine iner. Bir de ehli sünnet değil. Bunlara söyle sizin efendileriniz Yahudiler, yen de Hristiyanlar, yen size yen siz onlara utanıyorsunuz, böyle söylemiyorsunuz. Medeni toplumlar diyorsunuz. Ha? Onlar da buna inanıyorlar. Hazret İsa'nın geldiğine. Onlara göre İsa başka, bize göre başka. Ama sonuçta onlar da inanıyorlar. Bir tane gelecek, kendilerini destekleyecekler. Onun için bu inanmayanlar ehl-i sünnet yolundan çıkmışlar. Gitseler kendilerine bir şemsiye bulsular. Onları ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem havuzunda karşılar ve ne de ehl-i sünnetten sayarlar.
O tip vatandaşlar dövmek caiz olur mu hocam?
Evet, dövmek caizdir. Bunları e, katl de caizdir ama o bizim işimiz değil. Onu İslam devletinde mahkeme kararıyla e, halife yapar.
Adam
Halife tek başına da yapamaz. İlla ki halife fetvasını alimler heyetinden alır.
öyle bir durum ki hocam. Şimdi davet yaptığın gençler var. Bir tane de bunlardan böyle bir tip adam gelmiş. Gençlere davet yapıyorsun. Senden bir şeyler var. Hukukları var. Burada işte yandan tanıyorlar. Yandan tanıyorlar. Ya diyor, böyle diyorsan böyle diyorsun ve şey oluyor, ifsad oluyor. Orada gençleri bozuyorlar adamlar. Şimdi ben bir tanesini dövdüm bunlardan. Ama çok öfkelendirdi beni. Ben bunu dövdüm. Sonra dedi ben seni şikayet edeceğim dedi. Bilmem kime şikayet edeceğim. Siz dedi, siz kitap sünnet diyorsunuz dedi. Siz adam dövüyorsunuz. Bilmem ne yapıyorsunuz dedi. Ben dedim ben kime şikayet ediyorsan evet, istedim dedim hocanı dedim çağır ondan dedim muhakeme yapalım. Ben geleceğim dedim senin yanına. Bu çok uzun da bir zaman olmadı hocam. yedi sekiz ay önce oluyor mesela. Sırf ama orada adam şeyi engelliyor. Yani davet yaptığımız gençler var ve gençlerle aramızda böyle bir güzel bir hukuk oluştu. Bu geldi bir fitne attı ortaya. Sade ondan da kalmadı. Dedi bunlar dedi rejim mecim diyorlar dedi. İşte bilmem falan diyorlar dedi.
Neyse Osman, neyse kardeş, dövmek yanlıştır. Eğer biz her çeşit dövsek kimse bizi dinlemez. Bir de her çeşit dövsek biz kalmarız. Hepimizi içeri atarlar.
Davet yapamayız. Davetin sünnetine muhaliftir. Biz şu konuda mustazafız. Onlar çokunluktular. Biz zaten peygamberler sünneti biz anlatacağız. Peygamberler de istisaf devrinden geçmişler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç sene davet ömrü, on üç sene mustazaf geçmiş. Mekke'de dövmemiş, sadece davet yapmış. Biz davet yapacağız. Bugün de
Mustazaf olduğumuz için değil mi?
tabi ama İslam devleti oldu, o başkadır. Ama sen diyorsun ben İslam devletimi kabadayıyım, köşkümde, yerimde kurmuşum.
Ya
E, ağaç kabalığından da çabuk kırılır.
Yok hocam.
<laughs> Tamam, elhamdülillahi Rabbil alemin.
Musa abinin sorularını sorarsak on iki geçer hocam. Bayağı bir sorusu var.
Ee, Selebuları e, biz şimdi e, yemeğe oturduk. Bir de namaz kılmamışız. He, namaz kılmamışız. İnşallah bunları Musa hazırlasın. Listeyi gönder Eyüp'e inşallah Musa Bismillah ya Allah ısındık diye bunları hepsini kaydedeceğiz Skype'den yine. Yine devam diyeceğiz yola inşallah.
Hocam Musa'yı biz de çok merak ediyoruz. Eğer resmini falan
Musa kardeşim. Musa kardeş, buradakiler hepsi seni seviyorlar. Selam gönderiyorlar. Çok merak ediyorlar. Diyorlar bize bir resmini göndersin Musa'ya bakalım.
Kendisi gelmiyor mu hocam buraya?
Kendisi gelir inşallah. Aslında o kendisi bizimlendir. Her derste maneviyen bizimlendir. He, bir de beden olarak da bizimlendir. Bak işte e, buna Arapçada diyorlar el-hazırul gaib. Yani hazırdır ama gay- yoktur burada. O da Musa'dır.
O da herkese selam söylüyor.
Hepinize Musa kardeş selam söylüyor. Hepinizi de Allah rızası için sevir. Biz de onu seviyoruz. Allah bizi bu dünyada yolunda topladığı için ahirette de inşallah bizi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Arasat gününde havzunda ve sonunda da cennete.